Prezervatife konulabilecek Türkçe isimleri merak ediyoruz ve bu headline altına sizlerin de görüşlerinizi bekliyoruz. Bence hücum yeleği olabilir. Sence Gökten?
Malafatül takke.
Kuşakabin.
Kasketül yarrak.
Döl atmaz. Geçirsik. Ve yarak kabı.
Yani balon olabilirdi, çuval olabilirdi. Bebe savar. <laughs> Döl atmaz mesela. Hmm, pipi kabı olabilir. Ama en iyisi bence hıyar kılıfı. En güzeli.
Bir şey diyeceğim. Allah aşkına ekşiden çalmayın. Onlar birer düşünce, birer emek. En azından belirtip de dile getirmek lazım. Başlığa gelince benim aklıma kabza geldi. Hani böyle bizimkiler Cenk'e gider gibi gidiyor ya. Çekiyorlar kılıçlarını. Allah Allah Allah, karı karı karı.
Galoş. Galoş diyebiliriz. Çin Seddi de olur. Ya da bir şehir ismi verebiliriz. Çanakkale.
Bence zıpıttı çıktı olmalı. Ne de olsa şarkısı zıpıttı çıktı, zıpıttı çıktı, zıpıttı çıktı, zıpıttı çıktı. Musluğu açtım tıpısıttı.
Bence prezervatifin Türkçe ismi kesinlikle korumaç olmalı. Prezervatif kullanmayı düşünen insan korumsar olmalı. Prezervatif kullanan insan korumşör olmalı. Prezervatif üretimine de plastik cerrahi diyebiliriz.
Prezervatife Türkçe isim bul.
Bebek koruyucu.
Hissetmeden asla mı diyorsunuz? O zaman tek çözüm taksik. Bir telefonda kapınızda.
Ben birbirine yakın iki tane isim buldum şu an. Çocuk tutar ve velet geçirmez.
Çocuk savar. Gocuk. Vallahi benim aklıma bunlar geldi. Ama helal olsun bak, bizim kızlar çok yaratıcı bu konularda. Kızın biri de yağmurluk demiş. Yazık garibim yağmurun altında kaldıysa. <laughs>
Son sperm gücü.
Velet önleyici, yağmurluk, kuşa kabin, susturucu, korungaç, pipidiven, penis kostüm, anti kürtaj, meyve sepeti, fair play, sevişme aracı.
Hani böyle tam sarıyor ya, o yüzden sımsıkı bence.
Ben tak bitir koyardım, en azından ittir gitten daha güzel. Tak bitir.